Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz Honda Dio ne diyor? Honda Dio biliyorsunuz uzun zamandır bir şeyler diyordu. Biz orada Activa'ydı, FCX'ti derken Honda Dio'yu unutmuştuk ama unutmadık. Honda her zaman hangi motoru olursa olsun alt segmentten tut da üst segmente kadar sürekli kullanılabilir ve güncel bir makine. Şimdi Honda Dio'larda arkadaşlar şu an hani bu videodan da en azından bir universal bilgi vermiş olacağım. Ya Honda'larda hangi yağı kullanmalıyız, ne kullanmalıyız? Bununla alakalı bir hem konumuz olacak hem de yağ, şanzıman yağı, yani diferansiyel kutusunun içindeki yağ, motor yağı, bir de filtre, bunlara bakacağız. Aynı zamanda bir de yüzeysel ekspertiz yapıyoruz. Yüzeysel ekspertiz nedir arkadaşlar? İşte bir şöyle bir bakıyoruz. Balata bitmiş mi? Bitmiş. İşte bitmiş. Şura kırık, bura çırık. Bunları söyleyeceğiz. Şimdi öncelikle motor yağını boşaltıyoruz. Motor yağını şurada bir yağ çubuğumuz var. Bunu alacağız hava alması için. Şu an motor yağımız boşalıyor.
Kamera bu taraftan kapalı ama hocam.
Yok, çeker o.
Çekiyor, tamam.
Ekrana basarsan beni görebilirsin. Evet arkadaşlar. Ya işte bir de şu var arkadaşlar. Motorlarda hala hangi yağı kullanacağını bilmeyen arkadaşlar var. Biz yıllarca kullandığımız yağlar belli. Tabi ara ara farklı yağlar kullananlar oldu. Farklı testlerimiz olmuştur. Fakat bu testlerimizi biz genellikle kendi motorlarımız üzerinde yaptık. Ve sizlerin riske girmemeniz için en doğru yağı bulmaya çalıştık. En doğru yağ da bunlar da arkadaşlar şu an için 2-3 çeşit yağımız var. Gel hocam. Şimdi bunlar da buradaki yağlardan hangileri kullanılabilir? Mesela Motul 3000 serisi 1040 kullanılabilir. 600-650 mililitre yağ alıyor. Onun akabinde arkadaşlar 5100'ün 1040'ı kullanılabilir. Onun akabinde Scooter Expert MB 1040 kullanılabilir. Bunun akabinde şu 1030 Scooter MB'yi kullanamıyoruz arkadaşlar. Bu tam sentetik olduğu için hani bir riske girmeme açısından. Yoksa bu da kullanılır. Kısa süreli hiçbir sıkıntı yapmaz ama ileriye dönük hani kranktaki bilya, rulman vesaire aşınma, yüksek devir falan çevirmediği için buna gerek duymuyoruz. Yani ya şu Scooter Expert kullanacağız 1040 MB'yi ya da arkadaşlar 1030 5100. Şu an için ben şu 1030 5100'den çok güzel performans elde ettim arkadaşlar. 1030'un 5100'ü bu motorlar için ideal. Bir de Motul zaten bildiğimiz bir marka. Fazla anlatmaya gerek yok. Herkes biliyor. Bak şöyle baktığımız zaman Yani orijinal olduğu da buradan belli oluyor. Diğer işte şimdi bir de şu var arkadaşlar. Böyle böcek ilacı bidonundaki yağları falan kullananlar var. Bu zamanda biz de kullandık ama işte araştırdıkça, bir şeyler yaptıkça, farklılıklar gözettikçe bir standart yakalayamadık. Şimdi biz onun için mesela bunlarda belli bir standart yakaladık. Yani şimdi yağı böyle çalkalama olayı vesaire, sanki ayran çalkalıyoruz. Şimdi biliyorsunuz son zamanlarda 3 harfli marketlerdeki sütlerde de sıkıntı çıktı. Su çıktı içinde.
Evet.
Onlar da böcek ilacı bidondaydı, oval bir bidondaydı. Çalkala çalkala bir koyu sahtekarlık.
Sahtekarlık olmayan bir şeyimiz kalmadı.
Onun için yanlış anlamayın arkadaşlar. Yerli milli diye aldanıyoruz, sahtekarlıklarla karşılaşıyoruz. Yani hem kalite düşüyor hem fiyat yükseliyor.
Evet.
Onun için elin gavuru senin yerlinden iyi çıkıyor bazen. Yani bunu da inkar etmemek lazım. Şimdi bu Motul yıllarını vermiş bu işe. Nasıl biz yıllardır skuterla uğraşmışız, 30 yılımızı vermişiz. Bu adamlar da yıllarını vermiş, belli bir kotaya oturtturmuş. Şimdi bu adam sahtekarlık yapsa ne kadar yapacak? Yani belki yapabilir ama minimize.
Evet.
Ama şimdi diğerleri hamuduyla götürelim diye uğraşıyor. Kalite yok. Ne olduğu belli değil. Nerede dolduğu belli değil. Bu tarz şeylere girmeyin arkadaşlar. Bilindik belli bir markalar üzerinde çalışıyoruz. Bu tabi diyeceksiniz şimdi ustam geçmişte sen de denedin, sen de şöyle yaptın. Ya şöyle oluyor arkadaşlar. Bir şey ürün geliyor. Biz ne yapıyoruz? Deniyoruz. Niye deniyoruz? Sizlere daha iyisini yakalayabilmek için denedik. Baktık ki iyisini yakalayamadık. Geri vazgeçtik. Normal bildiğimiz yola girdik yani. Bunda kötü bir şey yok.
Evet.
Siz de deneyebilirsiniz. Bu aynı siyaset gibidir. A olmuyor, B'yi deniyorsun. Bir bakıyorsun ki pişman oluyorsun. Bir dahaki seneye de B'yi deniyorsun.
Evet.
Yağ da aynı arkadaşlar. Onun için deneye deneye en doğrusunu buluyoruz. Biz şimdi baktık ki en iyisi buymuş. Aman diyoruz, bir daha başka macera yaşamak istemiyoruz diyoruz. Şimdi biz bunu dedikten sonra da şimdi sizler macera yaşıyorsunuz mesela. Yani bizim bıraktığımız <laughs> işlerden başkaları macera yaşıyor. Onun için hiç gerek yok. O tür kotalara girmiyor arkadaşlar. Gel hocam.
Hiç macera yaşamaya hiç gerek yok.
Şimdi belli bir yağ var. Şimdi bundan dolayı zaten Honda'ydı, Yamaha'ydı hep kendi yağlarını çıkarmaya başladı. Honda da bıktı. Yamaha da bıktı. Suzuki de bıktı. Hep kendi markalarını çıkarmaya başladılar. Onların dışında alınabilecek tek marka kaldı. Aa, görüyorsunuz. Yani bu reklamda değil arkadaşlar. İyi olduğu için iyi olan her şeyi tanıtıyoruz.
Evet.
Şimdi <clears throat> şanzıman yağına geliyoruz. Diferansiyel kutusuna. Bak diferansiyelde fazla yağ var arkadaşlar. Diferansiyel yağısı buradan taşıyorsa içinde fazla yağ var anlamına gelir. Bak bu doldurma yeri bak. Doldurma yerinden ne kadar yağ, 50 bak şu kadar yağ aktı. Bak hala akıyor. Fazla yağ var. Bu normalde 100 mililitre yağ alır arkadaşlar diferansiyel kutusu. Ama buna biraz fazla koymuş arkadaşlar. Fazla konduğu zaman da ne olur? Keçeden patlatır. İşte şanzımanın içinde Şanzımanın hareket kabiliyetini biraz zayıflatır falan filan. Şimdi buradan bakıyoruz. Şanzıman diferansiyel yağının değişimi gelmiş. Şanzıman diferansiyel yağında da arkadaşlar ne kullanıyoruz? Motul'un 80-90 diferansiyel dişli yağını kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunu da yıllarca kullandık. Bayağı başarılı. Ondan dolayı bir sıkıntı yaşamadık. Şimdi diğer taraftan da 10-30 koyacağız. Kış sezonu olduğu için arkadaşlar. 10-30 bunlara çok iyi geliyor. Tüy siklet gittiği için. Şimdi burada motordaki yağı aldık. Ne kadar yağ çıktı onu da ölçeceğiz şimdi. Şimdi motordaki yağı alırken arkadaşlar bir de bunlarda yağ süzgeci filtresi var. Yağ süzgeç filtresindeki yağı da almamız gerekiyor. Yağ süzgeç filtresindeki yağı niye alıyoruz? Gel hocam. Şimdi şurada 6 metrik 8 ile sökük iki tane civatamız var. Şimdi tamamen yağı alabilmek için arkadaşlar şu süzgeci de biz söküyoruz genelde. Niye söküyoruz? Çünkü yağ tamamen gelmemiş oluyor. Burada pislik mi var, bir şey mi var görmemiz lazım. Bak. Bak bayağı bir 50-100 miligram da oraya telef oldu. Bak bunun içinden de yağ çıktı. Hala da çıkıyor bak. Yere de döküldüğü halde. Bak süzgeçten nasıl yağ geliyor. Bak tut hocam. Bak 50-100 mililitre süzgeçten geliyor. Şimdi biz motorları yağ korken nerede yanılıyoruz arkadaşlar? Burayı sökmüyorlar. Buradan alıyorsun. Motorda bu şekilde yatırmıyorsun. Yağı aldın. Bu kaç alıyor? 600-650 mililitre. Ya diyor 50 fazla koyun diyor. 700 koyuyor. 300 de burada kaldı. 1 litre yağ çıkıyor.
Evet.
Ondan sonra motor gitmez. Motor sıkıntıya biner. Onun için arkadaşlar fazla iş bilenin kılıç kuşanan diyorlar ya.
Ya hocam at bilen iş bilen kılıç kuşan.
Şimdi bak şuradan da buradaki süzgecimizi de alıyoruz. Bak şu şekilde süzgecin içinde ne çıktı mesela? Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bir iki tane böyle bak taş çakıl tarzı ufak tefek çapaklar önemli değil. Bunları şöyle yok ediyoruz bak şu şekilde. Yok ettik. Şurayı şöyle yok ettik. Tertemiz çıktı. Şimdi burada arkadaşlar biraz daha yatıracağız motoru. Hala yağ alabiliriz diye düşünüyorum. Bak, yatırdıkça yağ gelir. Yan ayaklığa kadar bak mesafe. Oraya da 50-100 mililitre döküldü. Hiç önemli değil. Bak habire yağ geliyor. Tut hocam. Şimdi motorlarda kullandığımız yağlar bilindik yağlar olması gerekiyor arkadaşlar. Bilinmedik, denenmemişleri denediğiniz zaman motorunuzu kendiniz kobay olarak kullanmış olursunuz. Ha şu var. Motora zeytinyağı da koysan kısa süreliğine bir şey olmaz ama bu zaman içerisinde olur. Nasıl insan romatizmayı Zamanla kapıyor ya, biz mesela bak belli bir yaşa geldik. Şu an romatizmal ağrılar başladı. Niye? Geçmişte işte kask giymedik, motor kıyafeti giymedik, rüzgara karşı tapama gaz gittik falan.
Evet. Karda gömlekle ama motora biniyorduk. <laughs>
Şimdi ne oldu? Onların acısını yavaş yavaş çekiyoruz. Şimdi bu yağ olayı da böyle. Sen gider de motoruna ustaların tavsiye etmediği, işte reklamlara aldanırsan, orada burada vırt zırt cart curt yağlar nerede doldurulduğu, nerede yapıldığı, nerede üretildiği belli olmayan her şey tuzaklı, kandırmacalı arkadaşlar.
Yani.
Bunları kullanırsan böyle. Şimdi mesela adam sütün içine su katmış, içinde su çıktı demiş. Ya su vücuta zararlı mı? Değil. Adamlar işi biliyor. Su zararsız bir madde.
Evet.
Onu içince <laughs> ölmezsin yani ama <laughs> süt içmiş olmazsın, su içmiş olursun.
Yani.
Şimdi yağda da böyle. İçine adam bir katkı katıyor. Al sana 10.30, al sana 10.40. Bir de çalkalıyorsun. O zaman ne yapacağım?
Evet.
Motoru da çalkalaman lazım. Şimdi yağı koydum. Motora yarın binecek. Ne yapacağım? Dibine çöktü. Motoru da çalkala o zaman.
Evet.
Şöyle çalkala.
Çalkala.
Yani bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Yani kafanıza göre orada burada gördüğünüz her şeye aldanmayın. Bizi izlemeye devam edin. Ha biz bugün bunu böyle dedik diye yarın Motul yağsını bozsa Motul'u da kullanmayız biz. O zaman da bize şunu demeyin. Ya usta Motul çok iyiydi, sen Motul'u niye bıraktın? Şimdi niye Zotul'a döndün demeyin. Çünkü biz günde kaç tane vaka geliyor. Bunların sonuçlarını size veriyoruz. Yani patoloji raporu gibi düşün.
Evet hocam. Ya yani
Ama insanlar bunu böyle anlamıyor. Bizim insanımıza yani gerçekten bak bazen yani şöyle bir düşünüyorum. Gerçekten yapma dediğini, alma dediğini alıyorlar ya. Böyle bir durum var. Yani bu nedir, ne değildir? İnsanımızda böyle bir sıkıntı başladı. Yani macera arıyoruz ya.
insanlar
Macera. Durup dururken macera arıyoruz ya. Bu neden kaynaklanıyor hocam sence?
valla insanların kimyası gerçekten çok bozuldu.
Değil mi?
Çok aşırı bir şekilde bozuldu insanların kimyası. Nerede zarar verecek şey var ona gidiyorlar.
Heh. Ya bir de her şeyi yanlış anlıyoruz. Mesela birisi çıkıyor diyor ya mesela bu zararlı bir şey diyor. Lan nasıl zararlı olur? Ben bunu bir deneyeyim. Al dene de gör.
Ustamın bir lafı vardır. <laughs> İnsanoğlu tuhaftır, laf kaldırmaz. Öperim dersin kıza öpünce aldırmaz.
Ha, onlar ayrı.
Bunlar işte <laughs>
Şimdi öyle girecek olursak. Ha bu da yukarıda.
ben de börekçiyim. Abi bizim işte de aynı.
Evet.
Şimdi çeşit çeşit yağlar var. Şimdi birini kullandığında kesinlikle şey yapmıyor. Mide rahatsızlığı yapmıyor.
Hı.
Ama diğerini kullandığında cayır cayır mideni yakıyor, alt üst ediyor.
Tabii canım. Şimdi burada da aynı. Motor da ızdırap çekiyor. Şimdi onun için yani sahtekar dolu ya.
Evet.
Ülkemiz sahtekarlar ülkesi oldu arkadaşlar. Sahtekar dolu. Ya bir de şu var. Biz bir şey yapıyoruz. Bizi araştırıyorlar. Adamlar yağ alıyor. Ya bu yağ nerede doluyor, nerede üretiliyor bir araştıran yok. Gir Google'a, tekstil sanayi çıkıyor bazı yağlarda. Ki arama motoruna yaz fabrika adreslerini, tekstil sanayi çıkıyor. Düşün.
Evet.
Alakasız bir iş.
Onun için dikkat edeceğiz arkadaşlar.
Allah hocam yağ mekaniğin canı.
Yani oradan da bana çıkıp da ya işte ustam şöyle oldu böyle oldu. Yok işte.
Ben aynı zamanda tatlıcıyım. Tatlı yaparız mesela. Bir çeşit yağ alıyorsun. Bir yağın tenekesi diyelim ki 1000 lira.
Evet.
Diğer yağın tenekesi 1500 lira. Ama öteki kullandığı yağ insanı mahvediyor.
Ya buyur. İkisi de yağ.
Dediğin gibi.
Sonuçta ikisi de yağ diye geçiyor, doğru mu?
İkisi de yağ diye geçiyor.
Şimdi ondan dolayı arkadaşlar biz bir şey diyorsak bildiğimizden diyoruzdur yani.
Yani.
Menfaatimiz kesildiğinden veya menfaatimiz olduğundan değil.
Tabii.
Ben şimdi menfaat peşinde koşmuş olsam şu an rafta bir tane motul yağı göremezdim.
Muhakkak. <laughs>
Yani öyle de bir durum var ya.
Vallahi abi ben şu an 20 kilometre uzaktan geldim. Kaç tane motorcu geçtim. Ama niye? Ustam işi biliyor. Onu gördüm. Kendim de ustayım. İşimde ondan buraya geldim.
Ya bir de biz bak bu videolar çekiyoruz ya, bu videolar gerçek tamir bakım videoları. Şimdi ben burada YouTube'a video olsun diye video çekmiyorum. Kaç gündür takipçilerime video atamadım. Yani daha doğrusu arkadaşlar saçlardan dolayı biraz eğilme doğrulma problemi var. Ondan dolayı fazla video çekemedim. Hani hafta sonunda yaklaşıyor ya, hem dedik bir hasbihal edelim hem de gündemle alakalı bir video çekelim dedik.
Evet. Saç mı ektirdin abi?
İşte bir şeyler yaptık ya. <laughs> Kendi çapımızda.
Baş ağrısı yapıyor mu?
Yok, baş ağrısı yok.
Bir arkadaş vardı da yani arkadaş dedim bayağı bir düzgün şey durumu iyi zengin bir arkadaş yaptırdı. 2 sene 3 sene şeyden kurtulamadı baş ağrısından.
Onda başka bir sorun da olabilir. Veya işte profesyonel yerde yaptırmak lazım.
Bilmiyorum. İşte.
Şimdi bunda da profesyonel ekip, tecrübeli ekip seçildi.
Aynen aynen.
Sen nasıl nereye gittin? Ben de işte çok araştırdım. En sonunda profesyonel bir yer bulduk. Yani burada da usta önemli.
Muhakkak.
Şimdi yok hastane ortamında yapıyoruz bilmem ne diyorlar. Ama şimdi o ortam, bak mesela yağ bitti, 50 gram eksik. Yeniden bir daha açıyorum bak.
Evet.
Sıfır açıyorum bak. Niye? Bitti, yetmedi. Ya bak adamlar yapmış kardeşim. Görüyor musun? Ölçeğine kadar var.
Evet.
Her bidon ölçek.
Yani biraz da şey önemli. Biz niye saç ektiriyoruz? Güzel görünmek için, doğru mu?
Muhakkak.
Şimdi bu adam da bu bidonu yapmış. Niye? Bir böyle estetik bir görüntüsü var. Huni görevi görüyor bak.
Evet.
Üstüne yazmış ne güzel her şeyini, bütün yazılarını. Yani böcek ilacı gibi bir bidon yapmamış yani. Yok elini sürme zehirlenirsin, yok elini sabundan yıka falan yazmamış. <laughs> Yani böyle yani faydalı, işe yarayacak yazılar yazmıyorlar. Nerede ne kadar böyle kafa karıştıracak şeyleri yazıyor.
Yani.
Yani bir işi profesyonel yapmak istiyorsak arkadaşlar harcayacağız.
Evet.
Ben nasıl bu atölyede bak ufacık yerde 30 metrekare yerde dünyanın malzemesini alıyorum. Niye? Her şeyi profesyonel yapmaya çalışıyorum. Öbür taraftan sen yağ doldur, yağ sat, nerede doldurduğunu gösterme, ne yaptığını gösterme.
Yani.
Ben sana güvenir miyim bir usta olarak?
Evet.
Ama halkı kandırabilirsin.
Ya tabii.
Çünkü bizim halkımız reklamlara aldanıyor ve kanıcıdır.
Evet.
Ama bir ustayı kandıramazsın. Bir kere kandırırsın ustayı.
Yani.
Bir ikinci sefer kandıramazsın ama halkı devamlı kandırabilirsin. Gel hocam. Şimdi buradan aşama aşama gittik. Şuradan akması gerekiyordu. Bakacağız. Evet, 100 mililitre koyduk ve akmaya başladı. Evet, son damlayı da gördük. Bunu da buraya kapattık. Şimdi arkadaşlar biz her varyatör bakımında şanzıman diferansiyel yağlarını değiştiriyoruz. Ama sizler de hatırlatırsanız gittiğiniz yerlerde şanzıman arızaları çok sıkıntılı bir arızadır. Bir bozulduğu zaman düzen tutmaz arkadaşlar.
Evet.
Bunlara dikkat edeceğiz. Yani şanzıman diferansiyel yağlarına. Bir de bak mesela bu motorda şunu gördüm bak. Teker bir yerde sıkıyor bak. Bir yerde sıkıyor. Frenleri fazla sıkmayacağız arkadaşlar. Şu fren kollar bak çok sıkı bununki. Ne yapıyor?
Biraz gevşetiriz.
Motoru sıkar. Biraz gevşetilmesi lazım. Şimdi onu da gevşeteceğiz.
Zaten belki de balata herhalde bitik. Cik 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 ötüyor hafiften sıkınca ilk.
Ya o da olabilir. Çok sıkılık var orada. Şu yağ da elimde kaldı. Fazla. Şimdi motor yağını değiştireceğiz arkadaşlar.
Selamlar.
Aleykümselam Akın kardeşim, hoş geldin.
Aleykümselam. Hoş bulduk.
Takipçilerim de seni özlemiş Akın. Nerede diyorlar.
Canlı yayındayız.
HCX ile alakalı bir bilgi verebilir miyiz? HCX güçlendirme, tork arttırmadan sonra, arka fren DIX olaylarından sonra neler gördük?